Ölüme yakın deneyim, insanların ölüme çok yaklaştığı bir an. Sanki böyle gerçekten ölüyorlar. Beyne oksijen gitmiyor. Kalp birkaç saniyeliğine ya da daha uzun süreli duruyor. Ardından tekrar yaşama dönüyorlar. Buna ölüme yakın deneyim ismi veriliyor. İngilizcesi Near Death Experience diye geçiyor. Genellikle bu durumu yaşayan insanlar kısa bir anlığına gerçekten ölüme çok yaklaşıyorlar. Gerçekten ölüyorlar bir anlamda. Bu süre zarfında oksijen gitmediği için beyne böyle değişik renkler algılıyorlar. Sanki bir sürü farklı renkler, ışıklar yanıyor, sönüyor gibi. Ya da bazıları böyle büyük bir beyaz ışığa yaklaştığını hayal ediyor. Bazı insanlar sanki iki tane tünelin ucu var, bir tünelin ucuna doğru yaklaşıyor gibi şeyler deneyimliyorlar. Bazı insanlarda da şöyle şeyler deneyimlenebiliyor. Daha önceden kaybetmiş olduğu, çok yakın hissettiği bir kişi geliyor sanki onlara rehberlik etmek için onlarla birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar gibi şeyler deneyimliyorlar. Genellikle ölüme yakın deneyimi deneyimleyen insanlar tekrar hayata döndüklerinde yaşamı algılayış biçimleri çok farklılaşıyor. Empati becerileri çok yükseliyor. Sosyal ilişkilerinde daha farklı, daha yüksek farkındalıklı ilişkiler kurma ihtiyacı hissediyorlar. Ölüme karşı korku duygusunu yitiriyorlar. Yani ölüm sanki hayatın normal bir şeyiymiş gibi algılıyorlar. Ölüm de sanki hayatın bir parçasıymış gibi. Bazı insanlarda da şöyle bir şey olabiliyor. Deneyimledikleri ölüm olgusu böyle sanki annenin karnına geri dönermiş gibi bir şey oluyor. Tabii bu esnada çok fazla oksitosin salgılanıyor. Yani bunu şey gibi örneklendirebiliriz. Doğum anında çok yüksek anne oksitosin hormonu salgılıyor. Çok yüksek bağ kurma hormonu. Aynı zamanda böyle değişik bir iyi hissetme, çok yüksek şekilde bir iyi hissetme hali oluyor. Ölüme yakın deneyimde de oksitosin hormonu çok fazla salgılanıyor ve ölümü gerçekten çok rahat, dingin, anne karnına dönermiş gibi algılıyorlar. Ardından ölüme yaklaştıracak eylemleri de daha fazla yapabiliyor bazı insanlar. Örneğin işte daha riskli motor kullanımları ya da daha adrenalin salgılatabilecek sporlar, bungee jumping gibi bu tarz deneyimleri daha sık kullanabiliyorlar, daha sık deneyimlemek isteyebiliyorlar. Ama ağırlıklı olarak insanların yaşama biçtiği algılar çok anlam kazanıyor. Sanki ikinci bir hak verilmiş ve bu hakkı dolu dolu kullanmak istiyorlarmış gibi yaşıyorlar. Yine bu kişilerin Tanrı, Allah'a karşı ya da işte bazı ateistlerde de gözlemlenen, yani bir Allah'a inanmasalar bile bir yaratıcılığın, bir yaratıcının varlığına derinden inanma gibi olgular gözlemlenebiliyor. Özellikle bir tane araştırma var. İşte Müslüman, Yahudi, Hristiyan, ateist birçok farklı, birçok çeşitliliğe sahip grupla bir araştırma yapılıyor. Bu kişilerin her biri ölüme yakın deneyimi yaşamışlar. Ve her birinde ortak gözlemlenen algı insanlara, yakınlarına karşı çok yoğun bir bağlılık, daha derin bir empati anlayışı, derinden bir Allah'ın varlığına karşı bir hassasiyet ve hayatta daha anlamlı bir şekilde yaşama arzusunun olduğu tespit ediliyor.
Özellikle anlamlı hayat yaşama arzusu yükseldiği görülüyor. Yani kişilerin dini, inancı ne olursa olsun bu yine ortak görülen özelliklerden. Bazı insanlar niçin ölüme yakın deneyimi yaşamış? Bununla ilgili daha derinlemesine bir araştırma yok. Benim kendi klinik gözlemlerim bu kişilerin anne karnında mesela ölüme yakın deneyime benzer şeyler yaşadığı doğrultusunda. Yani nasıl? Bazen bebekler anne karnındayken mesela göbek kordonu dolanıyor. Böyle bir oksijen gitmiyor. Bir süreliğine sanki böyle ölüyor gibi olabiliyor bebekler. Sonrasında kordon normale dönüyor. Tekrar hayata dönüyor. Ya da işte annenin karnında annenin yaşamış olduğu çok travmatik bir olay olduğunda bebek bunu kendi deneyimliyor. Anne karnındaki yoğun duygulanımlı, travmatize bir olay tekrar bu kişiyi doğduğunda ya da yetişkin olduğunda ya da çocukluk döneminde ölüme yakın deneyimi tekrar yaşatacak bir travma döngüsüne yol açabiliyor. Yani o zaman bu kişiler ölüme yakın deneyimi yaşamış kişilerin belki anne karnı ya da işte bebeklik döneminde kaza olabilir. Yine yakın birinin kaybı olabilir. Annenin yaşamış olduğu ya da babanın yaşamış olduğu derin bir travmatik öykü olabilir. Yine bu bebeklik döneminde yaşamış olduğu hastalık olabilir. Bunun gibi olayların incelenmesiyle bağlantılı birçok bağlantılı hikayeler çıkabilir. Yani o dönemdeki anıların, travmatik anıların, o dönemin duygularının çalışılması belki tekrar ve tekrar ölüme yakın deneyim ya da ölüme yaklaştıracak olayların yaşanmasını engelleyebilir. Sonrasında ölüme yakın deneyimin bu kişinin hayatına getirmiş olduğu katkılar neler olabilir? Bunların üzerine çalışılabilir. Yine bu konuda Kübler-Ross'un yazmış olduğu bir kitap var. Belki onu önerebilirim. Özellikle ölüme yakın deneyimi yaşamış olan insanlar için bu biraz daha ilgi çekici olabilir. Orada yüzlerce bu vakayı yaşamış, dünyanın birçok yerinden insanların hem bu deneyime yönelik yaşantıları var, hem de bununla bağlantılı ölüme yakın deneyim sonrasında neler yaşadıkları, neler deneyimledikleriyle ilgili kısa kısa öyküler var. Yani okuyan kişilerin kendiyle ilgili birçok şey bulabileceğini düşünüyorum. Ölüme yakın deneyimi yaşayış biçimi nasılsa yine bunun da çocukluk ve belki anne karnıyla bağlantıları olabiliyor. Örneğin anne karnındayken annenin çocuğunu düşürmeye yönelik çeşitli girişimleri olmuş. İşte ağır yükler taşımış, işte halı çırpmış ya da sürekli hopluyormuş ki çocuk düşsün diye. Mesela bu çocuğun ölüme yakın deneyimi atıyorum yüksekten düşme gibi bir şey olabiliyor. Yani ölüme yakın deneyimi nasıl yaşadıysa kişi bunun da yine bağlantıları daha erken yaşlarda mevcut. Oradaki kayıtlarda mevcut oluyor. Yine bu ölüme yakın deneyimlerinin de uygun bir psikoterapiyle çalışılması halinde çocukluk döneminde ne gibi bağlantıları olduğu çok belirgin bir şekilde çıkacaktır ortaya. Bu bağlantıların bulunması kişinin daha bütünlüklü bir hayat bakışı ya da hayatı algılayışı geliştirmesine yol açıyor. Yani öteki türlü insanlar belki daha parça parça yaşadığı bir şeyleri bütünleştirme imkanı buluyor. Bu da onların daha anlamlı hayat yaşamasına bir anlamda fırsat vermiş oluyor. Sizin de böyle bir deneyiminiz olduysa siz neler deneyimlediniz, neler algıladınız? Bunlarla ilgili yorum yapabilirseniz çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle.